Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi değişik bir melemen yapacağız. Çakallı melemeni Samsun'da çok meşhur. Onu da damadım yapacak yine orada görüp öğrendiği için. Hem ben öğreneceğim hem sizlere öğretecek inşallah. Şimdi ona başlıyoruz. Ocağımın altını açtım. Böyle iki yemek kaşığından daha fazla biraz daha tereyağımız var. Şimdi damadıma veriyorum.
Evet sevgili takipçiler, bugün sizlerle birlikte yöresel bir lezzet, çakallı menemeni. Tabii özel bir lezzet, bildiğiniz menemenlerin dışında bir menemen yiyeceksiniz. O açıdan baktığımızda bizi iyi takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Şöyle söyleyelim, buradaki en önemli şeylerden bir tanesi görüyorsunuz bu tereyağı. Tereyağımız erisin tabii, bizdeki birazcık böyle, e, buzdolabından çıktığı için, özellikle eksi bölümünden çıktığı için biraz geç çözülecek ama çözülmek üzere. Şöyle. Evet. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı anne, ne düşünüyorsun? <laughs>
İkisi de oluyor. Ben soğanlıyı daha çok seviyorum.
Evet, soğanlı seviyorsun ama şöyle, tabii çakallı menemenin özelliği arkadaşlar soğansız olması.
He, ikisi de. He.
<clears throat> Onu da söyleyelim. Soğansız bir menemen türü. Tabii bu yöreden yöreye değişebilecek bir lezzet ama genelde bu tartışma değil mi? Değil mi? <laughs> Çok <laughs> ateşlenmiştir.
He.
Soğanlı mı olur, soğansız mı? Çakallı menemen arkadaşlar soğansız olur. Eğer gidip yerinde yerseniz, e, soğansız olduğunu göreceksiniz. Özellikle Samsun çevresinde meşhur bir lezzet. Evet. Bir de Bafra pidesi var biliyorsun hani.
Hmm.
Samsun'da o da böyle çok fazla ün salmış bir pide. Onun yanında, e, kapalı pidenin yanında yine çakallı menemen olmazsa olmaz. E, tereyağımız erimek üzere. Hızlıca şöyle yeşil biber kullanıyoruz. Burada tabii sivri, kıl sivri biber de kullanabilir takipçiler. Ama bu isteğe bağlı kesinlikle. Yani biber ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar katabilirsiniz. Onu da söyleyelim şöyle. Çok fazla doğramayacağım ben. Yoğunluk olsun istemiyorum ama şöyle, e, biberimizi ince ince doğruyoruz. Evet, bunu biraz ustasından alınmış tarif gibi düşünebilirsiniz. Çünkü defalarca tükettiğimiz bir lezzet. Ee, evde de defalarca yaptığımız bir lezzet. Evet, bizim tarifimize uygun yaptığınızda sanki orada yemiş gibi olacaksınız. Tabii ki yerinde yemek gibi de yok değil mi anne?
Ne güzel yaparsan oluyor.
Yani oluyor mu?
Oluyor oluyor. <laughs> He.
<laughs> Ee, ama yine de bir Samsun'a gidip orada yemenizi de tavsiye ediyoruz.
He.
Hadi bakalım.
Sen orada çok kaldığın için biliyorum. <laughs>
<laughs> Biberimiz tamam. Şöyle. Bu arada tabii şunu söyleyelim. Bu Tereyağının biraz yanması gerekiyor. Önemli püf noktalarından bir tanesi burası. Tabii tereyağınızın güzel olması lazım. Bizimki gibi böyle doğal bir tereyağı tercih ederseniz o da önemli. Biberler böyle tereyağının içinde kızaracak. Tereyağımız da hafiften yanacak arkadaşlar. Onu bekleyeceğiz. Sonrasında küp küp doğradığımız, şöyle gösterelim anne değil mi?
Hı hı.
Takipçilerimize. Küp küp doğradığımız domateslerimiz var. Bu yaklaşık dört beş kişilik bir tarif. Siz isterseniz bu domates miktarını arttırarak, e, ayarlayabilirsiniz tabii ki.
Kişi sayısına göre yapabilirler.
Şöyle. Bakın tereyağımız biraz yanacak. Onu söyleyelim. Yani, e, tereyağı yanacak diye korkmayın. Biberler bir taraftan pişiyor. Şunu da gösterelim bu arada. Boşlukta o tereyağı ısınırken şu şekilde bir ezme aparatı ihtiyacımız var. Onun yanında çatal da kullanabiliyoruz. Son aşamada, e, domateslerimizi ezmek için. Tabii şöyle düşünebilirsiniz. Ya blenderdan geçirsek ya da rendeyle bu işi yapsak olmaz mı? Arkadaşlar bu menemenin özelliğinden bir tanesi de bu. Ezerek yapıyorsunuz. E, lezzetini tamamen domates menemen içine vermiş oluyor. Denediğinizde farkı anlayacaksınız. E, farkı görmüş olacaksınız. Evet. Görüyoruz şu an. Evet, tereyağımız yandı. Biberlerimiz de pişti sayılır. Biz domateslerimizi ekleyelim. Bu aşamada anne sen de yardımcı olursan biraz ocağın altını açmamız lazım. Ee, gür olması lazım. Domates çünkü arkadaşlar gür ateşi seviyor. Bu aşamada çok fazla dokunmayacağız. Domatesimiz şu an tereyağıyla buluştu. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bu aşamada tereyağıyla domatesi baş başa bıraktık anne.
Kapak lazım mı?
Yok, kapağa ihtiyacımız yok.
Hı.
Böyle gür ateşte birazcık domatesin lezzetini menemene bırakmasını bekliyoruz. Ve domates birazcık böyle kendinden geçtiğinde ezme işlemini başlatacağız. Tabii öncesinde toz kırmızı biberimiz var ve pul biberimiz var. O da burada, hemen gösterelim. Tabii bunlardan özellikle toz kırmızı biberin biraz yoğunluğu olacak. E, Pul biber de isteğe bağlı katabiliriz diyelim. Hemen hızlıca Evet. Yaklaşık bu melemen için iki iki buçuk şöyle yaydırmaya çalışıyorum ben.
O zaman buna pul biberi çok atma, acı pul biber. Çocuklar yiyemez.
Evet.
Bunu at, toz biber acı değil.
Değil mi?
Yok.
Tamam.
Hı. Pul biberden az at.
Pul biber acı olduğunu söyledi anne. <laughs> Hemen
Hı hı. Yemiyorlar.
buradan herkes anne sözü dinlesin.
<laughs>
<laughs> Şöyle pul biber de aynen çok az.
Torunlar da yemedikten sonra olmaz. Yesin çocuklar.
Şöyle göstermelik bir şekilde attık.
Hı. Hı hı.
Ee, pul biberi de ama siz evdeki biberin acılığına göre buna bakın, şöyle domates kendinden geçmek üzere. Tabi bu arada çok karıştırma yapmadık dikkat ederseniz. Domatesi birazcık e, tereyağıyla baş başa bıraktık. E, yavaş yavaş e, domateslerimizi salmaya başladı kendini. Hemen hızlıca bir baharat şöyle geçsin diye arkadaşlar çok fazla oynamadan domatesleri bir karıştıralım şöyle. Çok az bir karıştırma yap. Kokusu geldi herhalde anne sana da, böyle güzel kokular gelmeye başladı.
Hı hı. Geldi geldi.
Evet takipçiler.
Hı hı.
<laughs> Hemen gidelim domates alalım marketten. Evde markette evde domates yoksa hemen koşalım marketten. Bayram sabahı ikinci gün bugün değil mi?
Hı hı.
Evet, ikinci güne şöyle güzel bir yöresel lezzetle e, taçlandıralım tabii.
Taçlandıralım.
Bakın domatesler bayağı bir kendinden geçti değil mi anne?
Hı hı. Güzel oldu.
Şu an ezilmeye müsait. Dediğim gibi son böyle rötuşları e, ezmeyle değil, e, çatalla yapacağız. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar domateslerimizi ezmeye başla. Annem de bu arada yardımcı oluyor. Mutfakta herhangi bir <laughs> sıkıntı çıkmasın.
Hı
<laughs> Çünkü ben mutfağa sürekli giren bir insan değilim. Yemek yapmayı seviyorum ama <laughs> biraz mutfağın da artık acemisi olduk.
hı.
Evet, şöyle arkadaşlar bu şekilde eziyoruz. Bakın domatesler eziliyor.
Bayağı da güzel eziliyor.
Evet. Tamamen ezilmesi lazım. Hiçbir şekilde domatesin
Bunun özelliği de domates olmasıymış.
aynen.
Siyazdan hazırladığımız olmaz dedim.
Evet, konserve onlar da tabii lezzetli, her zaman doğal.
Hı hı.
Hazırladığımız kışlık konserveler her zaman tabii yiyoruz ama bu yöresel bir lezzet olduğu için biz e, aslına uygun yapıyoruz. <laughs> Öyle söyleyelim. Şöyle. Evet.
Tabii bu aşamadan sonra arkadaşlar iki tane daha detayımız var. Birisi kaşarını ekleyeceğiz.
Tuz atmadık değil mi?
Rendelenmiş kaşarımız var. Tuz atmadık, evet, onu iyi hatırlattı.
Hı hı.
İki kişi yapmanın faydası.
Unutmayalım. He, unutmayalım.
<laughs> Siz de unutkansanız <laughs> yanınızda muhakkak birisi olsun. Bakın, evet, ezildiğini görüyorsunuz. Şu an bir lezzet patlaması oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle görüyorsunuz.
Çayımızı da demledik yan tarafta.
Çay da hazır. Evet.
Hemen sıcak sıcak yemeye başlanacak inşallah.
Efsane bir lezzet. Kaçırmayın. Hemen herkes mutfağa girsin. Buradan erkeklere sesleniyorum. <laughs> Bu ezme işi tamamen sizin işiniz tabii ki. <laughs> Daha güzel ezersiniz. Değil mi? Erkekler <laughs> girsin arada mutfağa.
Arada da girsin tabii ki, herkes eşine yardımcı olursa daha güzel oluyor.
Kaçmayın. Tabii daha lezzetli olur değil mi?
Tabii ki.
Daha lezzetli olur.
Bayanların işi daha zor.
Evet. Tabii bugün biraz böyle sohbet gibi de oldu bu video anne.
Hı hı.
Biraz kanaldan bahsedelim.
Olsun, güzel.
Kanal büyümeye başladı. Değil mi?
Hı hı. Büyüyor büyüyor elhamdülillah.
Evet. Her gün yeni takipçiler geliyor. Ama bunun yanında tabii ki biz beğenileri ve abone olmalarını unutmayalım. Ye-, bizi yeni izleyenler için kesinlikle abone olsunlar değil mi?
Hı hı. Güzel yorumlar alıyoruz.
O
Deneyenler yazıyor denedik diye.
evet. Olumsuz şeyler de oluyor ama sonuçta onlar da olacak.
He. Çok nadiren oluyor ama güzel yorumlarımız geliyor.
Evet. Bir iş yapıyorsanız illaki buna çomak sokan insanlar olacak arkadaşlar.
Hı hı. Tabii ki o da olur.
Siz de bir şey yapıyorsanız moralinizi bozmadan yolunuza devam etmeniz gerekiyor. İlla ki bunlar başa gelecek şeyler.
Tabii ki yıldırma şeyleri olabilir.
Çalışmayan insanlar genelde <laughs> çalışan insanları bu şekilde, e, önünü kesmeye çalışıyorlar tabii ki ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Biz onları aldırmıyoruz ve yolumuza tam gaz devam ediyoruz.
Devam. İşi bittiyse bu tarafa ver onu.
Ee, hemen şöyle biraz altını kısalım anne.
Heh, o taraftan şey yap. Hı, heh.
Şuradan, evet, şöyle iyi mi?
Yo yo öyle açtı.
Şöyle mi, şu tarafa mı?
Heh, öyle tamam. Şimdi oldu.
Tamam. Tamam.
Ben peynirimi temizleyeyim.
Şöyle arkadaşlar bakın, çatalla giriştim ben melemene. Hızlıca şöyle ezme işine devam ediyoruz. Çünkü hiçbir şekilde domatesin kalmaması lazım. E baştan biz bunu blenderla yapsaydık, biz bunu rendeleseydik diyenleri duyar gibiyiz anne ama yani usulü bu şekilde arkadaşlar.
Hı hı.
Bu şekilde yediğinizde farkı anlayacaksınız. Yani şöyle düşünün. E, eti kıyma da yapabiliyorsunuz. Ama bunun yanında kuşbaşı da olabiliyor ya da o satırla biliyorsunuz.
Kuşbaşı da tabii ki.
Adana'da özellikle satır kıyması yapıyorlar. E, saatlerce uğraşıyorlar onun için. Ama işin sonunda muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. E, bu tamamen lezzetle ilgili bir şey.
Bıçakla kesilen bir domates var. Çok fazla ezilmemiş ve tavada kendini bırakıyor. Lezzeti de o veriyor. Tavayı da çok çizmeyelim sonradan <laughs> evdekilerle de arkadaşlar sorun yaşamayalım.
Hı hı.
Annem bir şey demez ama olsun. Yine de ben dikkatli olmaya çalışıyorum. Böyle çok fazla tavaya dokundurmamaya çalışıyorum. Şöyle. Evet, tabii bu tavanın içinde biraz elimizde yanıyor. Sizin için, takipçilerimiz için bunu da söylemiş olalım. Evet, bu videodan sonra muhtemelen beğeni patlaması bekliyoruz artık. Böyle bir abone akışı bekliyoruz. Bu videoyu kim izliyorsa arkadaşlarına da tavsiye etsin kanalımızı. Sadece kendisi değil. Şimdi şöyle gösterelim. Yumurtanın sadece sarısını iki tane, bakın bizim yaptığımız tarife göre iki tane yumurta sarısı arkadaşlar. Bu da melemenimizin özelliklerinden bir tanesi. Şöyle evet, rendelenmiş güzel bir kaşarımız var. Bunu da yine melemenimizin içine. Bakın arkadaşlar, daha ezilmemiş yerleri var.
Hı hı.
Şöyle. Tabii sonlandıracağız artık, az kaldı. Biraz daha ben ezme aparatıyla bu işi dahil etmek istiyorum. Şöyle bakın, çünkü artık melemenler ezilme kıvamını aşmışlar. Değil mi anne?
Hı hı, güzel oldu.
Daha şey, domateslerimiz daha da kendini, tuzu katmadık, evet.
Hı hı. Tuzunu unuttun mu?
Hemen tuzu unuttuk.
Hı, tuzun
Tuzu <laughs> takipçilerimiz de oradan diyor. Unuttular kesin diye, ama annem unutmuyor oradan. Bak müdahale ettiğine. Siz merak etmeyin. Biz sizin için en lezzetlisi. Tuz unutmak tabii bir yerde sorun ama sonradan da yine eklenebilir.
eklenebilir bazı şeylere.
Ama yemek yapılırken sanki tuz eklemek daha böyle bir yemeği, evet, tadını veriyor.
Tadını verir.
Özellikle mesela et pişirirken tuzun eti sertleştirdiği, zor pişirdiği söylenir. Ama şeflerimiz de bu konuda tuzun etle beraber bir miktar yine et pişerken olması gerektiğini söylüyorlar. Sonradan katılan tuz ete çok fazla etki evet vermiyor.
Lezzet vermiyor.
Melemeye de yine aynı şekilde sonradan katılan tuzla biraz tabii ki domatesin ekşiliğini alması lazım değil mi anne?
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Şimdi bakın böyle çok güzel oldu. Son bir yoklama yapacağım ve sonlandırıyorum. Ya ne kadar zahmetliymiş. Biz bunu yapmayalım demeyin.
Yok, çok da değil. He.
Lezzetine bakın arkadaşlar. Kesinlikle enfes bir lezzet. Ben defalarca yedim ve hala şu an bile <laughs> ağzımızın suları akıyor.
Hı.
Bakalım işi sonunda çıkacak lezzetle beraber. Evet, muhteşem bir Özellikle soğan sevmeyenler, değil mi anne?
Önce yumurta mı, kaşar mı?
Önce kaşarımızı katalım ee, diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Yumurta da katabiliriz. Çok sorun değil bu ama yumurtayı katalım anne o zaman.
Önce bence yumurtayı katsan daha güzel olur.
Tamam, yumurtayı katalım. Tamam.
Dökeyim mi şöyle?
Olur. Böyle ortaya bir yere dökelim. Birazcık onu yaydırırız şöyle. Evet. Şöyle birazcık.
Hı hı.
Arkadaşlar çok fazla yumurtayla oynamayalım. Şöyle yaydıralım. Rengini verecek şekilde. Evet. Çok fazla. Bakın. Evet. Yumurtanın neden beyazı katılmıyor? Bu konuda da <laughs> bilgi verelim. Ekşilik veriyor arkadaşlar melemene.
Hmm.
O yüzden çok ekşi olmasın diye katılmıyor. Yani bu tamamen dediğim gibi yöresine uygun. Şöyle kaşarımızı da arkadaşlar bakın. Oho.
Hmm.
Yani bunu yemesinler de ne yapsınlar anne şöyle. Efsane bir lezzet oldu arkadaşlar.
Güzel oldu, güzel.
Kesinlikle bu kaşar siz melemeni yerken böyle mükemmel bir şekilde sünüyor. Onu da gösterelim.
Hı hı.
Birazdan bir ekmekle hemen şöyle,
Ekmeğimizi getirelim de. Hı hı. Sen çek, ben ekmeğimi getireyim.
evet şöyle arkadaşlar bayağı bir kaşar katmışız anne. <laughs>
Ama bir de çocuklar seviyor ya, onun için ben fazla olsun istedim.
Evet evet. Kesinlikle. Birazdan bu kaşar eriyecek içinde zaten. Biz onu rahat bırakalım. Ve ne kadar böyle e, uzadığını herkes görmüş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha kaşarın erimesini bekleyelim anne.
Hı hı.
Şu belli kısımlarda kaşarımız eridi çok güzel bir şekilde. Belli kısımlarda da eriyor. Tabii bunun kavurmalı versiyonu var. Çakallı'da sucuklu versiyonu var arkadaşlar.
Hı hı.
Kavurmalı yumurta yine yiyebilirsiniz. Samsun'da o da mükemmel. Ama tabii ki melemen deyince efsane bir lezzet. Evet. Bence melemenimiz olduğu gibi anne. Sen biraz daha bekleyelim.
Tamam.
Şöyle çatalla da bir kontrol yapabiliriz. Oo, evet.
Hı.
Kesinlikle.
Sunumunu da sen göster artık çünkü ustasından görsünler.
Evet, şöyle. Evet. Şöyle bakın.
Hı hı.
Sünmeye başlamış kaşarlarımız. Ve efsane bir şekilde.
Hemen çocukları da sofraya alalım.
Evet arkadaşlar, bu tabii tamamen tavayla aslında <laughs> yapılıyor ama şöyle bakın.
Kapatıyor musun?
Ee, bu tarafa mı kapatacağım?
Hı hı. Hı, tamam.
Ne diyorlardı buna? Şu şekilde arkadaşlar, menemen yerken ekmekle biliyorsunuz. Evet, şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde melemenimiz, kaşarımız uzadı görüyorsunuz. Bakın, evet.
Hı hı.
Efsane bir şekilde.
Tava da koymuyoruz. Bu şekilde tavada yenecek.
Evet.
Evet.
Ee, kapanış annem size yapıyor.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz inşallah. Hayırlı günler olsun.